Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft video çekecektik ama olmadı. Şimdi adını bilmediğimiz bir oyun ama GTA 5'te. Evet, oyuna başlıyoruz. Yukarıdan görüyorsunuz, bunlar geliyor. Bunlardan kaçacağız. 4 dakikada yukarıya çıkacağız. İşte, dur dur. Dümdüz gidiyor. Ama bak orada. Nereye de? Ana araba. Abo. Ucuz kurtuldum. Burada kahraman var. GTA 5'te Enes Batur da bunu oynuyordu. Enes Batur'u bilir herkes. Şu anda bana yaklaşmıyorlar bile. Evet, gidiyorum. Aa, tepeme düşmesinler. Ha, kölgeleri gözüküyor zaten. Evet. Gelin. Dans ediyoruz arkadaşlar. Çırdır. Dur dur. Next. Basıyorum. Ok, ikinci. Kucu. Köpek. Şşt. Şşt. Çık. Anam vay. Tüh. Sese bak ha. Geliyor. Üstüme geliyorlar. Dur dur dur. Gelme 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 gelme. Ananı. Ya bana ne ya? Kenarımdan sıyırdı ama. Kardeşim bana ne? Hadi bir daha deneyeyim. Bu sefer gel arkadaşlar. Bu sefer gel. Oyun adını yorumlara yazarsanız diyeceğim de yorumlar kapalı. Neyse, ben oyun adını söyleyeyim size en sonunda. Ya ama ya orada sahipseydim oluyormuş. Çok sinirlendim şu anda, durum durum ya. Selam izleyenler like atsın. Buradan Ayşegül kuzenime selamlar. Dur gelme gelme gelme. Uçuyorlar. Üzerime üzerime sığmıyorum. Dümdüz gidiyorum. Tekerlek geliyor. Geliyor da geliyor. Buralar sakın canım. Şuradan geliyor. Kölgeler gözüküyor bakın şurada. Bitirdim. Durun şuraya gitmeyeceğim bakın.
Şuradan gidelim. Bunlara biniliyor mu? Binilmiyor. Buradan itiliyor mu? Gidilmiyor. Çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Her şey yapılıyor ama arabaya binilmiyor. Biraz <laughs> çok komik. Oğlum yapma yapma. Bak bana da hareket yapıyor, zoruma gidiyor. Of, doğru sürü geliyor şuraya saklan. Abi ana. Sakın. Dur, zor hayat. Sarar. Uçuyorlar. <gasps> Adam sesi yakışıyor. Level 3'ü bir geçemedik. Dümdüz gidiyorum. Şuradan gideceğim lan. Ya bana, dur gitme gitme gitme, dur dur. Ama dur kardeşim, ama dur ya. Bu adamı sevmedim, gözüm tutmadı. Şuradan direkt basıp gideceğim. Şöyle. Heh. Tam oturdu. Bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Ne dediğimin farkında bile değilim. Bedende varsa demek ne yarar ki ben görmek. Ablamdan duydum bunu. Ama ya gidemedim. Gidemedim ya. Gidemedim. Oraya geçiyorum. Bu arada arkadaşlar bu GTA 5'ten bir mod. Yani ha GTA 5'in modunu indirmişsin ha bunu indirmişsin. Hiçbir şey fark etmiyor. GTA 5'te zaten tablete falan inmiyor. Ancak paralı. Bilgisayar iner bu oyunlar. Dur bana çarpmayacak. Hissediyorum. Dur gel. Durun ancak hissediyorum. Tüh. <laughs> Allah.
Dümdüz gideceğim lan. Yanarsam da yanarım. Yandım da. Yandım. Hah, yandım. Bu sefer yanarsam ben. Dur sürü bir gitsin öyle şey. Şuraya saklan. Durabilir misin şurada? Ses ol. Git git. Küserim yoksa. Küstüm ben sana. Git. Şuraya git. Baba. Sessiz ol. Evet arkadaşlar, kardeşim sessiz olmasını söyledim ve ben neyim? Kardeşim bana bir tokat at. Basıyorum la, basıyorum, gidiyorum la. Hadi durdurabilirseniz beni durdur. Hadi. Hadi. Bakın hani şurada bir ay var ya, o yüzden bana hiç gelmeleri imkansız. Baksanıza şu var, şu rampa. Like atmayı unutmayın. Like'ım tutmadığı için YouTube'dan yapamadım arkadaşlar Minecraft videosunu. Şöyle bir zengin evi yapmayı unutmayın. Allah kahretsin. Daha çıkamadan öldüm. Gidiyoruz. Az hiçbir şey yok. Bas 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 bas. Bas kardeş bas bas. Bas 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 bas. Dur. Kendimi hiç yakıştırmıyorum. Şimdi kazanıyoruz. Kazanıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Gidiyoruz, kazanıyoruz hadi. Durdurun durdurabilirsiniz. Rampanın önünden gidiyoruz. Şurada gidin. Şöyle rampadan gidelim. Hiçbir şey olmaz. Bunu ben arkadaşlarıma da oynayabilirim. Yani bu oyunda öyle bir şey var. Davet edebiliyor. Ama etmeyeceğim. Ama kardeşim ne oldu?
Diyoruz. Dur dur ama küp küp seni öldüreceğim. Yapacağız diyenler like atsın. Şimdi yapıyoruz. Şuradan gidelim. Heh. Şimdi şöyle şuradan gidelim. Şu rampanın olduğu yerden. Çünkü o zaman şey oluyor. Yükseğe gidiyor. Küpler. Bakın. Yani arabalar falan. Kazanacağız lan. Evet arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Şöyle bir rampamızdan gidelim. Şu rampamızdan. Korudu. Yapıyorum. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Başka bir şey demiyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum çünkü baktım yapamayacağım. Bunu yapamayacağım gibime geliyor. Sona geldik arkadaşlar. Çok dikkatli. Yapıyoruz ya, yapıyoruz. Tek lafım bu, yapıyoruz. Hissediyorum. Ay ben gibi şöyle hareket yapayım. Mükemmel, mükemmel. Sonra dur gelme. Videoyu durduruyorum.
Alın like. Ay, son 3 dakika. Yapalım bakalım, yapalım bakalım. Havada da reklam ama yukarıda da reklam çıktı. Vatan bin bir şey için tek bir hediye. Anneler günü kutlu olsun. Daha yeni kutlamıştık biz de. Dışarıdan çiçekler topladık. Siteyiz yani biz, burada çok güzel çiçekler var. Turuncu, pembe, sarı, lacivert, mor. Oluyor. Beyler oluyor. Ben oluyor deyince nazar değdiriyorum. Ben oluyor deyince nazar değdiriyorum. Oluyor demiyorum. Olmuyor. Yapamıyorum. Şurada hiç olmuyor. Yapamıyorum. Şimdi de yanacağım. Bakın. Bakın bakın, dikkat bakın. Bakın. Şu. Gözlerimi kapattım, gidiyor. Gözlerim kapalı şu anda. Açtım. Evet arkadaşlar, bugün neyse. Son biraz daha deneyelim. Son biraz daha deneyelim. Son biraz daha deneyelim. Kardeşim ben 9 yaşındayım. 9 yaşındayım. Enes Batur gibi değilim ki bunu iyi oynayayım yani. Enes Batur hepsini tek nerede? Hop. Bir de GTA 5 oyuncu. Oyuncu işte. Oyuncu diyor. O araba kurtardı canımı. Gördünüz mü? Simit geliyordu, araba kurtardı. Hıçkırık tuttu lan. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeterli. Ben bölümü geçmeye çalışacağım. Şu anda çok sinirlendim. Bugünlük bu kadar yeterli. Görüşmek üzere.